Poveglia Adası'nın tüyler ürperten gerçekleri, en lanetli yer. Dünya üzerinde öyle yerler var ki, dostum, diğerlerinden çok farklılar. Bizim dünyamızla öteki taraf arasındaki perdenin kağıt kadar ince olduğu yerler. Trajedinin, acının, ölümün enerjisini içinde barındıran yerler. Poveglia Adası da böyle bir yer. Venedik lagününde sis ve fısıltılarla örtülü bu ada, dünyanın en perili yerlerinden biri olarak anılıyor. Ve size bir şey söyleyeyim. Hikayeleri duyduktan, resimleri gördükten sonra, bu ünvanı sonuna kadar hak ediyor. Şimdi karanlığın kalbine, Poveglia hakkındaki 7 tüyler ürperten gerçeğe doğru derin bir dalış yapacağız. Hazır olun, çünkü korkunun çok, çok gerçek olduğu bir dünyaya adım atmak üzeresiniz. Bu ada, dostum, yüzyıllardır ölümle yoğrulmuş. Her köşesi, her taşı, her ağacı ölümün izlerini taşıyor. Şunu bir düşünün. Kara veba Avrupa'yı kasıp kavuruyor. İnsanlar korku içinde çaresizce kaçacak yer arıyorlar. İnsanlar binlerce ölüyor, cesetler sokaklarda yığılıyor. Her gün daha fazla insan hastalanıyor ve ölüyor. Panik, kaos, çürümenin kokusu, her yerde. Peki ya Poveglia? Bu ada, o zamanlar bile korkunç bir yerde. Poveglia bir çöplüğe, hastalar ve ölmek üzere olanlar için bir karantina bölgesine dönüşüyor. Burada yaşam yok, sadece ölüm var. Veba hastalarıyla dolu gemiler kıyılarına ulaşıyor, çığlıkları suyun üzerinde yankılanıyor. Bu sesler, adanın sessizliğini delip geçiyor. Erkekler, kadınlar, çocuklar, buraya yalnız ölmeye getiriliyorlar. Bedenleri devasa çukurlara atılıp tanınmayacak hale gelene kadar yakılıyor. Bu, onların son durağı. Bu adanın toprağının %50'sinin insan külünden oluştuğu söyleniyor. Bunu hayal edebiliyor musunuz? Her adımınızda geçmişin hayaletleriyle karşılaşıyorsunuz. Buradaki enerji çok ağır, boğucu. Her nefeste o acıyı hissediyorsunuz. Tüm o acının, tüm o ölümün üzerinize çöktüğünü hissedebilirsiniz. Bu ada, geçmişin karanlık bir yansıması. İnsanı hasta edecek kadar ağır, dostum, gerçekten hasta edecek kadar. Burada olmak, insanın ruhunu sarsıyor. Sanki veba yetmezmiş gibi, bu adanın dehşetleri burada bitmiyor. Poveglia Adası, tarihin en karanlık köşelerinden birine ev sahipliği yapıyor. 1922 yılına hızlıca ilerleyelim. Poveglia'ya bir akıl hastanesi inşa ettiler. Bu hastane, adanın karanlık geçmişine yeni bir katman ekledi. Bir akıl hastanesi dostum. Nasıl bir karanlığın böyle bir yeri cezbedeceğini düşünebiliyor musunuz? Bu hastane, umutsuz ve unutulmuş ruhların son durağı oldu. Oraya kapatılan hastalar zaten kaybolmuş, dünya tarafından unutulmuştu. Bu hastalar, toplumun gözünden düşmüş ve kaderlerine terk edilmişlerdi. Ama o duvarların arasında olanlar, kabus gibi.
Karanlık koridorlarda yankılanan çığlıklar, insanın tüylerini diken diken ediyordu. Koridorlarda yankılanan çığlıklar, korkunç tıbbi deneylere maruz kalan hastalar, kendi zihinleri ve gölgelerde gizlenen daha kötü bir şey tarafından işkence görenler. Bu hastane, insanlık dışı deneylerin merkezi haline gelmişti. Bir de doktor var, başhekim, beyaz önlüklü bir kasap olduğunu, bu zavallı ruhlara lobotomi ve Tanrı bilir daha neler yaptığını söylüyorlar. Bu doktor, hastanenin en korkunç figürüydü. Efsaneye göre beslemeye yardımcı olduğu karanlık tarafından deliye sürülmüş ve kendisi de çıldırmış. Kendi yarattığı dehşet sonunda onu da ele geçirmiş. Veba kurbanlarının hayaletlerini görmeye, merhamet çığlıklarını duymaya başlamış. Bu hayaletler, adanın karanlık geçmişinin birer yansımasıydı. Bir gün, Çan Kulesi'nden düşerek ölmüş. İntihar mı? Yoksa onu delirten aynı güçler tarafından mı itildi? Bu soru hala cevapsız. Çan Kulesi o zamandan beri sessiz ama bazıları hala doktorun çılgınca kahkahalarının rüzgarda yankılandığını söylüyor. Bu sesler, adanın lanetli geçmişinin birer yankısı gibi. Akıl Hastanesi 1968'de kapatıldı. O zamandan beri bu yer tamamen terk edilmiş durumda. Şaşırtıcı değil ki kimse bu lanetli toprak parçasında yaşamak istemedi. Adanın her köşesi geçmişin karanlık izlerini taşıyor. O zamandan beri terk edilmiş, çürümeye bırakılmış. Binalar doğanın merhametine kalmış durumda. Binalar yıkılıyor, doğayla bütünleşiyor. Ama enerji, enerji kalıyor. Bu enerji adanın her köşesinde hissediliyor. Zamanda donmuş saf bir dehşet anına adım atmak gibi. Paslı yataklar, dökülen boyalar, avluya dağılmış tekerlekli sandalyeler. Her şey, bir zamanlar burada yaşanan korkunç olayları hatırlatıyor. Sanki hastalar ve personel bir anda yok olmuş gibi. Belki de öyle olmuşlardır. Bu yer bir anda boşalmış gibi görünüyor. Belki de ruhları hala burada hapsolmuş, bu adanın karanlık enerjisinden kaçamıyorlardır. İşkenceden, acıdan, bu adaya sinmiş saf dehşetten kaçamıyorlardır. Bunu soluduğunuz havada her nefeste hissedebilirsiniz. Sadece kırık pencerelerden esen rüzgarın ıslığıyla bölünen sessizlikte hissedebilirsiniz. Bu rüzgar, adanın geçmişini fısıldıyor. Bu çığlık atan bir sessizlik dostum. Bu sessizlik, adanın ruhunu yansıtıyor. Asla ölmeyecek, sonsuza dek burayı rahatsız edecek acı ve ıstırabın çığlığı. Bu çığlık, adanın her köşesinde yankılanıyor.
4. Bölüm. Bu yer, paranormal aktiviteler için bir mıknatıs. Araştırmacılar, medyumlar, heyecan arayanlar, hepsi buraya geliyor karanlık tarafından, perdenin ardına bir göz atma vaadiyle cezbediliyorlar. Ve size söyleyeyim, hayal kırıklığına uğramıyorlar. EVP'ler, elektronik ses fenomenleri burada sürekli olarak kaydediliyor. Fısıltılar, iniltiler, çığlıklar, mezarın ötesinden gelen hikayelerini anlatmak için çaresiz sesler. İnsanlar pencerelerde gizlenen gölgeli figürler gördüklerini, soğuk noktalar hissettiklerini, ezici korku ve umutsuzluk duyguları yaşadıklarını bildiriyorlar. Hatta bazıları görünmeyen eller tarafından dokunulduklarını, çizildiklerini, iğtildiklerini iddia ediyor. Burası sadece perili bir ada değil, dostum. Burası paranormal aktivitelerin girdabı, öteki tarafa açılan bir kapı. Ve kıyılarına adım attığınızda gerçekten ayrılabileceğinizin garantisi yok. 5. Bölüm. Böyle bir yerin yasaklı bölge olmasını beklersiniz, değil mi? Veba zamanında olduğu gibi mühürlenmiş, karantinaya alınmış. Ama hayır. İtalyan hükümeti buradan kurtulmaya çalıştı. Satışa çıkardılar, kiralamaya çalıştılar. Ama kimse istemedi. Bir aile vardı, gerçekten satın aldılar. Bir tatil evi inşa edebileceklerini düşündüler. Düşünebiliyor musunuz? Her neyse, fazla dayanamadılar. Kızlarına bir şeyin saldırdığını, yüzünün kesildiğini, dikiş atılması gerektiğini söylediler. Ertesi gün toparlanıp gittiler. Bir daha asla geri dönmediler. Hükümet hala adanın sahibi ama oraya gitmiyorlar. Neler olduğunu biliyorlar. Bu adanın lanetli olduğunu, rahatsız edilmemesinin en iyisi olduğunu biliyorlar. 6. Bölüm. Yerli halk, balıkçılar, herkesten iyi biliyorlar. Poveglia'ya dönüşü olmayan ada diyorlar. Lanetli olduğunu, ölülerin ruhlarının öfkeli ve intikamcı olduğunu söylüyorlar. Balıkçılar adaya yaklaşmıyorlar bile, ağlarının insan kemikleriyle dolu çıktığını söylüyorlar. Ve biliyor musunuz? Onlara inanıyorum. Bu yer insanın içine işliyor, dostum. Cildinizin altına giriyor, kulağınıza fısıldıyor, rüyalarınızı kabuslarla dolduruyor. Kaçamayacağınız bir hastalık, bulaşıcı bir karanlık gibi ve sizi bir kere yakaladı mı, asla bırakmaz. 7. Bölüm. Poveglia ile ilgili en kötü kısım ne biliyor musunuz? Yarısını bile asla öğrenemeyebiliriz. Pek çok kayıt, belge kaybolmuş, yok edilmiş, belki de bilerek saklanmış. Sanki birileri ya da bir şey burada yaşanan dehşetlerin tam boyutunu bilmemizi istemiyor. O akıl hastanesinde gerçekten neler oldu? Bu adada kaç kişi öldü? Yüzeyin altında, ağaçların arasında, rüzgarda fısıldayan hangi sırlar gömülü? Asla bilemeyebiliriz. Ve en korkunç şey de bu. Bilinmeyen, cevapsız sorular, burayı rahatsız etmeye devam eden gizemler. Geceleri beni uyutmayan şey bu. Poveglia adasını dünyanın en korkunç yerlerinden biri yapan şey bu.
Sonuç: Poveglia Adası, tarihin ve dehşetin çarpıştığı bir yer. Çığlıkların yankılarının hala havada asılı kaldığı bir yer. İnsanlığın yapabileceği karanlığın ve anlayışımızın ötesindeki gizemlerin acımasız bir hatırlatıcısı. Bu ada bir uyarı, korkunun, acının, ölümün gücüne bir kanıt. Şu soruyu soruyor: bilinmeyeni arayışımızda neyle yüzleşmeye hazırız? Poveglia Adası'na ayak basmaya cesaret eder misiniz? Sizi bekleyen gerçekle başa çıkabilir misiniz?